Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalındasınız. Bugün İstanbul depremi ile ilgili konuşacağız. ABD basınında The New York Times İstanbul'da beklenen büyük bir depremi konu alan bir analiz yayınladı. Şimdi bakalım bu fay hatlarını incelediğimiz zaman İstanbul'da fay hattı yok. Marmara Denizi'nde var. Lakin burası İstanbul'u direkt olarak etkilemiyor. Mesela en son olan İstanbul depreminde 1999 yılında belli bölgeleri etkiledi. O da zemini kötü olan bu bölgelerde oldu. Gazetenin yapmış olduğu haber acaba neye dayanıyor? Acaba yeni hesaplar peşindeler mi? Kendileri yapay bir deprem oluşturup işi örtbas edip işte biz söylemiştik demek için mi böyle bir haber yayınladılar? Haarp ile deprem yapıp öyle bir haberle de kafaları karıştırıp suçlarını örtbas edip dikkatleri yayınladıkları bu analizin üstüne çekmek mi istiyorlar? Türkiye'yi topla, silahla, ihtilal ile gezi yaparak yıkamayanlar öyle yapay depremlerle mi yıkmaya çalışacaklar? Türk devleti bence bunu inceleyip tedbirlerini alması lazım. Bu haberin arkasında yapay bir deprem oluşturma senaryosu var. Teknik olarak incelendiği zaman öyle bir depremin olması söz konusu değil. Bence Amerika'nın deprem oluşturma senaryosu var. Bizi depremle yıkmak isteyecekler. Türkiye devleti buralara gelen, giren bütün teknolojik yapıları incelemesi lazım ve dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Amerika böyle bir teknolojiye sahip. Getirmiş olduğu her şeye dikkat etmek lazım. Buradan Türk devletini göreve çağırıyorum. Daha evvel Anadolu'da yaşamıştık. Böyle bir depremi haarp ile çıkarıldığını da söyleniyor. Öyle öyle geniş bölgeleri etkileyen bir deprem görülmedi. Bu adamlar hain, gaddar insanlar, kardeşlerim. Dünya çıkarları için yapmayacakları kötülük yoktur. İnşallah devletimiz dikkatli ve duyarlı davranır. Böyle bir senaryoyu engeller. Herkesi Allah'a emanet eder. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına beklerim. Selamun Aleyküm.